Hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, yüreğimdesiniz. Yüreğimdesiniz. Kardeşlerim bu sohbet yayını hiciv yayını aynı zamanda. Hiciv yayını. Taşlama yapacağız. Taşlama yapacağız. Arkadaşlar bugün o Mahmut Esat Bozkurt ve Şükrü Saraçoğlu'nu anacağız. Şükrü Saraçoğlu. Kurtuluş Savaşı kahramanlarıdır bunlar. Kurtuluş Savaşı kahramanı. Hurşit, Hikmet, iyi dinleyin ha. Ulan Tosun Yanis, sen de iyi dinle. Arkadaşlar bu yobazlar ve bölücüler varsa yoksa Mahmut Esat Bozkurt'a, Şükrü Saraçoğlu'na saldırıyorlar. Saldırıyorlar. Kim bunlara saldırıyorsa vatan hainidir lan. Vatan hainidir. Arkadaşlar ilk önce Mahmut Esat Bozkurt, Şükrü Saraçoğlu. Bunlar benim yaşamış olduğum İsviçre'de eğitim gören insanlardı. Eğitim gören insanlardı. Ve 1919 yılında arkadaşlar Kurtuluş Savaşı başladığı zaman eğitimlerini yarıda bırakıp burada bir arkadaşlar da var. Üç arkadaş Mahmut Esat Bozkurt, Şükrü Saraçoğlu, Ali ismini unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın. Bunlar üçü İsviçre'den İtalya'ya giderler ve oradan bir kaçak gemiye binerler. Kaçak İtalyan gemisine binerler. Kurtuluş Savaşı'na katılırlar işte. Eğitimlerini bırakarak. Eğitimlerini bırakarak. İşte bunlar böyle vatansever insanlardı. Vatansever insanlardı. Lan bunlara kim hain diyorsa, kim şucu bucu diyorsa anlayın ki haindir bunlar. Haindir bunlar. Bir de bu Yobaz takımının taptığı Yahya Kemal Beyatlı var. Yahya Kemal Beyatlı. Beyatlı. Bu da arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'ndan kaçandır. 1924 yılında Türkiye'ye gelmiştir. Gelmiştir. Ama ne hikmetse Mahmut Esat Bozkurt'a, Şükrü Saraçoğlu'na saldırırlar. Bu yobazlar. Yobazlar. Ulan bunlar Kurtuluş Savaşı kahramanlarıdır. Ve daha sonra devletin belli bölümlerinde görev yapmışlardır bu insanlar. Ve özellikle Mahmut Esat Bozkurt, Şükrü Saraçoğlu Mason kulüplerini kapatan insanlardır. 1935 yılında. 35 yılında. Kim işte anlayın. Kim de niçin bunlara düşman oluyor? İçerideki mason takımı. İşte bunların oyuncakları olan bağnazlar, yobazlar, bölücüler, liboşlar. Dedik ya siyasal İslamcılar. Bunlar hepsi düşmandır. Düşmandır bu kahramanlarımıza. Mahmut Esat Bozkurt, Şükrü Saraçoğlu. Bunlar yüreğimizdedir. Yüreğimizdedir. İşte yiğitliktir bu. Bırakıp buradan İsviçre'den eğitimlerini Kurtuluş Savaşı'na gitmek. Gitmek ne demektir biliyor musunuz? İşte bunlar insanlığın, ülkenin ne durumda olan insanlar diye. Ya ama bir de kaçanlar vardı. Dedik ya Ali Kemal takımından olan, Dürüzade takımından olan hain takımları vardı ya. Yahya Kemal Beyat arkadaşlar bakın. O da 1884 doğumludur. Üsküplü. Üsküplü. Kurtuluş Savaşı'na katılmamıştır. Ama 1924 yılında Türkiye'ye gitmiştir ya. 24 yılında.
Anlayın ki niçin sevmiyorlar Mahmut Esat Bozkurt'u, Şükrü Saraçoğlu'nu. Ya çünkü Mason kulüplerini kapattılar bunlar işte. Localarını kapattılar. Localarını kapatan insanlardır. Buradan çıkartın kısadan hisseyi. Manası derindir. Hurşit. Ya amma varmış bu Mason kulüplerinden ya. Mason localarından. Hikmet ne diyorsun? Dilber sen de oradan olmayasın ha. Sen de onların içinden olmayasın o. Mason localarının içinden. 1071'ci seni. Tosun Yanis. Tosun Yanis. Cafer. Sen de ses yok ya. Yapay zeka Cafer. Cafer, Cafer. Şey yaptı Cafer, şey getir. Arasayıcı yaparız. Güzeldir arkadaşlar. Anlayın arkadaşlar, kısa geçtim. Benim yaşadığım yerden bu insanlar savaşa gittiler. İşte mertliktir, yiğitliktir bu işte. Türklüktür lan. Ama bunlar kim kötülüyorsa hepsi haindir, vatan haindir. İşte o dedik ya, Kurtuluş Savaşı'na karşı olan zümrenin devamıdır bunlar işte. Devamıdır. Mahmut Esat Bozkurt, Şükrü Saraçoğlu. Bunlar bizim yüreğimizdedir. Ulusal kahramanlarımızdır bunlar hepsi. Araştırın, araştırın. Ya sormayın, ortalık dedik ya, koyunun olmadığı yeri keçi Abdurrahman Çelebi derler. Bunlara kaldı yani. Yobaz, yobaz tarihçiler şöyle saldırıyorlar ya. Ya yobaz, o savaşırken sen ne yapıyordun lan? Sen Yunan'la işbirliği yapıyordun işte. Onların kalıntılarısınız. Onların kalıntılarısınız. Söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. Ne mutlu Türk'üm diyene, saygılarımla.